Millet ben selamlar millet, ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte gene gördüğünüz gibi Minecraft parodileri şehrindeyiz. Bugün dur bir dakika arkadaşlar, şimdi bir dakika arkadaşlar, gece oldu da onu bir değiştireyim. Şimdi şuraya yok değil tıklıyoruz. Şuraya tıklayalım. Saat diyelim. Dur yanlış tıkladım. Saat diyelim. Öğlen diyelim. Evet. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Nether'a girdik bakalım Nether'a girebileceğiz. Bildiğiniz nedir? End değil, nedir? Şimdi obsidyen nerede? Şu mu obsidyen? Evet, obsidyen buymuş. Şimdi çakmak lazım. Şuradan çakmağımızı da alalım. Çakmak nerede lan? Ha, şuymuş. Çakmağımızı da alalım. Arkadaşlar bu arada dış görünüşüm nasıl? Bence daha güzel. Önceki biraz daha kötüydü. Bence bu daha güzel. Bir önceki videoda demiştim size skinimi değiştireceğim diye. İşte değiştirdim. Bence çok daha güzel. Yani. Şimdi ilk önce bir Nether'a gidelim. Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Bu arada izlediğim YouTuber'da oluyor. Minecraft'ta acaba büyük büyük bir tane şey yapabilir miyiz? Neydi? He. Şöyle. Olursa efsane olur vallahi. Hiç bilmiyorum ben böyle şeyler arkadaşlar. Lan niye tek tutamıyorum ben? Lan ne oluyor bana ya? Oynamıyorum ben. Şimdi yapalım. Oha. Oha. Ne oluyor? Ne bileyim ben arkadaşlar bilmiyordum. Hı. Zaten giriyor. Ne girsene? E. Neyse arkadaşlar, girdiğinde görüşürüz. Dur, ne oldu? Evet arkadaşlar, Nether'a geldik. Oyunu kasıyor oluyor. Yok arkadaşlar, bizim Nether'la bir işimiz yok. Biz geri gidelim. Bir işimiz yok, çok kasıyor.
Hayır, hayır, geri gidiyoruz. Ama arkadaşlar inanamıyorum. Nasıl bir yol böyle bu yapılıyor? Bak şimdi normalde nedir? Bak bu kadar. Böyle dev gibi. Normalde bu kadar olur. Yorumlara yazın. üç, iki, bir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dev gibi bir nedir? Görüyor musunuz? Ohay, çok güzel. Aa! Bu nereye geldi? Hı. Çok güzel ya. Neyse tamam, devam edelim. Şimdi buraya arkadaşlar bir ev yapalım. Evimiz ne olsun? Güvenli ev. Evet, güvenli ev. Güvenli ev nasıl yaparız? Nasıl? İlk önce evimiz elmas bloktan olsun. Onun kararını kesinleştir. Bu elmas blok yok. Elmas bloktan olacak. Elmas blok nerede? Şuraya yazalım. Yok, Türkçe'de doğru. Elmas. Heh, çıktı elmas. Güleceğiz. Elmasımızı alalım. Ondan sonra dur bir dakika. Yok, olmuyormuş. Tamam arkadaşlar, devam edelim. Ya ben seni oyunda ne kadar çok böyle yağmur falan yağıyor ya. Açık yapalım. Gönderelim. Ve bir daha yapalım. Hava durumunu yaptık. Saati de öğlen yapalım. Gönderelim. Tamam, güzel. Şimdi elmastan evimizi yapmaya başlayalım. Arkadaşlar buraları biraz keseyim. Tamam mı arkadaşlar? Birazdan göstereyim, birazdan keseyim. Hadi görüşürüz.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz ve devam ederken eğer o oyunu indirdi derler olanlar da var. O yüzden buradan şimdi gösteriyorum. Daha ev böyle arkadaşlar. Ama Allah aşkına şu görüntüye bakar mısınız? Şu alttakiler obsidyen arkadaşlar. Eğer alttan birisi kazıp da kenardan çık alttan çıkmak isterse obsidyenle karşılaşır. O yüzden obsidyen yaptım. Şimdiden güvende. Devam ediyoruz. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar etrafı elmas blokla kaplayacağım. Kapladıktan sonra da acaba arkadaşlar biraz ses geliyor da onu altına hemen. Biraz ses geliyor. Ondan sonra arkadaşlar ya gene mi yağmur? Yemin ediyorum ağlayacağım ya. Ya da saat değil ya. Hava durumu açık. Oh sonunda. Hele şükür. Arkadaşlar şu portallara bakar mısınız ya? Hayatımda ilk defa görüyorum. Kırdığın zaman da gidiyor. Ve çaktığın zaman da çat ediyor. Çat çat çat. İsterseniz bununla ilgili de video yapabilirim arkadaşlar. Nedir ev versus elmas ev. Bir sonraki videom ne olsun arkadaşlar? Mod tanıtımı mı yapayım? Efsane mi gerçek mi yapayım? Yani şey yapıyordu ya arkadaşlar Eren. Eren diye YouTube kanalı var. sekiz yüz bin abonesi var onda. İsterseniz o zaman da abone olabilirsiniz ama benim üç abonem var. Allah aşkına bana abone olun. Ben de sizin için video çekmeye çalışıyorum. Ne olursunuz be ya. Bir abone. Hadi ne olur bir abone. Ben izleyenler, zaten ben izleyenler bir videomu bir keresinin en iyi videomu on dört kişi izlemiş. Birisi bile like atmamış arkadaşlar. Like geçtim. Abone, hatta aboneye geçtim. Like bile atma, atmamış arkadaşlar. Çok üzülüyorum. Ben de burada sizin için video çekmeye çalışıyorum. Ne olursunuz yani şöyle altta ineceksiniz bir like atacaksınız. O kadar zor mu ya? Ben sevdiğim tüm YouTuber'lara like atıyorum. Siz de bana like atar mısınız? Ha? Enes Batur'un şerefine arkadaşlar. Çok mu zor be ya? Like atmazsanız ne kadar çok like gelirse o kadar çabuk video atarım. Arkadaşlar kendi videoma kendi, kendi videoma kendi like atıyorum. Kendime öyle atıyorum. Siz atsanız ne olur? Allah aşkına çok üzülüyorum. Küserim Allah.
Allah küserim arkadaşlar. Ne olursunuz. Neyse tamam, devam edelim. Neyse biraz daha yapayım arkadaşlar. Ondan sonra tekrar gel. Evet arkadaşlar, evimizi bitirmiş bulunmaktayız. Şaka yaptım. Arkadaşlar ne olursunuz şuraları doldurmuşsun. Bu burayı yapmak yarım saatim oldu. Ben cam koymakta hiç ama hiç iyi değilim arkadaşlar. Size söyleyeyim, hışım çıktı bunları yapana kadar. Umarım oraları şey sayarsınız. Şuraları kırayım. Evet arkadaşlar, burada güvenli evimiz var. Adam buradan geldi. Hı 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 dedi, böyle giriyor. Gireceği zaman şöyle burada bir şey oluyor. Buraya takılıyor. Geçemiyor. Hadi, hadi geçti anında. Ah, yanıyorum yanıyorum de. Çıkacağı zaman da tekrar ağa takılır, tak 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 öldü. Elmas setli olsun gene şey aldı. Hadi diyorum, buradan geldi böyle. Ha, ah, ah, böyle geçti. Buradan geç, geçtiği anda buralardan piston yükselecek arkadaşlar. Piston yükselecek. Hatta yüksel şey arkadaşlar. Ah, çıktım. Buradan ya arkadaşlar. Buradan oraya blok çekti. Hadi blok çekti böyle. Buraya böyle blok çekti. Buradan çıkıyor. Çıkacağı zaman arkadaşlar birdenbire şuradan pistonlar yükseliyor arkadaşlar. Tam atladı, pistonlar yükseliyor. Oradan slime bloklar onu geri yükseliyor. Buradan birden birden ağa düşüyor. Kaçayım diye kaçayım derken aa, ne oluyor? Birdenbire lava düşüyor. Gene ölüyor yani. Güvenli evimiz böyle. Eğer bunu böyle camlarını doldurup ikinci bölümün gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Ama şu arkadaşlar içindeki deseni görüyor musunuz? Halı gibi oldu be. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım eğlenmişsiniz. Umarım sevmişsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.